Hareketin aslını, anahtar faktörünü öğrenmeden bu çalışmaya geçtik mi olmaz. Ben sana onu gösteriyorum şu an. Birkaç gün sonra topları buraya edeceksin. Kendin fark edeceksin nasıl kalkacağını. Tamam mı? Birazdan gene çalışmaya devam edeceğiz. Kalk. Evet, hazır mıyız? Evet, topun önüne gel. Her zaman topun önündesin. Evet, başla. Hop. Evet, işte bu be. Devam et, kalk. Hop. Evet. Bravo. Dön. Evet, devam et. Hop. Evet, kalk. Topu at, evet. Hop. Bravo, kalk oğlum. Evet. Hop. Dön oğlum. Evet, devam et. Hop. Bravo, dön. Hop. Üstünde dön. Evet, devam et. Bravo. Harika. Son, son. Hadi bakalım. Bravo.